Son olarak petrolü konuştuk ki şimdi demiri konuşacağız. Demir çelik sektörü diyeceğiz. Küresel demir çelik fiyatlarına temas edeceğiz ve bakırı konuşacağız. Bizlerle birlikte İstanbul Demir ve Demir Dışı İhracatçılar Birliği Başkanı Çetin Tecdelioğlu olacak. Hoş geldiniz Çetin Bey yayına. Merhabalar.
Merhabalar Uğur Bey, çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Öncelikle büyüme verisiyle başlayalım. Sonra büyümenin içerisinde demir çeliğin yer aldığı bölüme de geliriz. %7.6'lık bir büyüme var. Beklentinin üzerinde geldi, piyasa beklentisinin üzerinde. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu ikinci çeyrek büyüme verisini?
Evet, ikinci çeyrekteki büyüme gerçekten sektörlerimizde zaten hissediyorduk. Çünkü birçok coğrafyadan farklı pandemi sonrasında hareketlenen taleplerdeki arz talep dengesinin bozulması, Türkiye'de olmuş olan fırsatların birinci çeyrekte devam etmesi ve ikinci çeyrekteki büyümesini orada çok canlı olarak gördük. Gerçekten iş yetiştiremez haldeydik. Ciddi talepler geliyordu. Onların yansımalarıyla da şu an bu aylarda da aslında o siparişlerimizin yansımalarını şu an görüyoruz. Ama maalesef bundan sonraki süreç resesyonun vermiş olduğu daralma, biraz önce Avrupa'dan da gelen PMI'lerin 50'nin altına düşmesi, biz de bunları canlı olarak tüm sektörlerde görüyoruz. Biliyorsunuz biz İstanbul Maden Metal İhracatçılar Birliği, alüminyum, bakır, döküm, hırdavat, mobilya aksesuarları, inşaat malzemeleri ve metal ambalaj sektörleriyle donatılı bir sektörüz. Birçok sektörün içinde bulunduğu bir kümeyiz. Çok geniş kapsamlı olarak sektörlerle iç içeyiz. Yani biz makina, otomotiv, beyaz eşya, inşaat ve tüm dünyadaki otomotiv sektörü ve elektrik elektrik sektörünün tamamlayıcısı bir sektör halinde olduğumuz için tüm sinyaller bize çok rahat ve erken olarak gelebiliyor. Yani büyümemiz çok güzel. İnşallah bu büyümeyi devam ettirmek yönünde de tüm ihracatçılarla bir çaba sarf ediyoruz. Ama maalesef 3. çeyrekteki büyüme bunun biraz altında gelecek diye de bekliyoruz.
Gerek sizin ifade ettiğiniz demir çelik sektörü, hırdavat, bakır, hepsine döküm sektörüne de temas edeceğim ama bazı rakamlar var. O rakamlar üzerinden de ilerlemek isteriz. Türkiye çelik üretiminde Avrupa'da liderliğini korumaya devam ediyor. Çelik sektörü 2021 yılında üretimini %13 arttırmış durumda son rakamlara baktığımızda ve 40 milyon tonun üzerine çıkmış durumda. Avrupa'da da bu anlamda lider. Ne dersiniz, bu rakamları nasıl okuyorsunuz?
Evet, çelik sektörü bizim en önemli kaslarımızdan biri. Yani gerçekten Türkiye'de, dünyada enlerimize sahip olduğumuz bir sektör. Buna bağlı sektörlerimizin de ihracat yapma kapasitesini arttırıyor. Yani çelikten üretilen birçok alt sektör, özellikle bağlantı elemanları sektörü olsun, çelik raf sektörü olsun, otomotivin beyaz eşyanın yan sanayileri olsun ve türevimiz, ham maddemizde çelik olan her üründe de üretim kapasitemizin yüksek olması ihracatımızda rekabet fiyatlarla rekabet edici fiyatları verebilmemize ve işlerimizi geliştirmemize çok önemli oluyor. Keşke bu çelikteki gücümüz alüminyumda ve bakırda ve paslanmazda da olsa, bunlarla ilgili üretim kapasitemiz de olsa da daha çok dünyaya rekabetçi fiyatlarla mal verip dünyadaki pazar payımızı arttırabilsek. Evet, çelikteki liderliğimizi ve ileriye doğru da aradaki makası açarak enlerimizle devam ettirmeyle ilgili yatırımların da sinyalleri her geçen gün geliyor. Bu sektör için çok sevindirici bir haber Uğur Bey.
Peki yılın geri kalanı için demir ve demir dışı sektör için beklentiniz nedir, öngörünüz nedir?
Biliyorsunuz Temmuz ayı sonuna kadar Türkiye ihracatı 144 milyar dolar, yani %19'a yakın bir artışla kapattı. Biz İstanbul Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği'nde de şu anda 9 milyar doları geçmiş durumdayız. Temmuz ayı sonu itibariyle baktığımız zaman. Yarın itibariyle de biliyorsunuz Ağustos ayı ihracat rakamımızı açıklayacağız. Bakanlığımızın vermiş olduğu çalışmalarla yarın ihracat rakamlarımızı göreceğiz. Yani aslında bizim hedefimiz İstanbul Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği'nde bu yıl 16 milyar dolar ihracatı görebilmek. Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023'te de 20 milyar dolar hedefine ulaşmak. Bu hedefe giderken de aslında birçok fırsatlar ve tehditler hep karşımızda olduğu oluyor. Ama daha çok ürünlü ihracatını daha çok ülkeye ve daha çok miktarda ve daha katma değerli ihracat yapmak için de tüm dünyaya bir seferberlik başlatmış durumdayız. Şu an pandemi sonrası seyahatlerimizin olması, fuarlarımızın yapılıyor olması, B2B'lerimizin ve dijital ortamdaki buluşmalarımızın devam etmesiyle de şu an biz Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği olarak yaklaşık 18 aylık bir programda 100'e yakın aksiyon, eylem, fuar, B2B ve ilişkilerle ilgili bir paket hazırladık. Burada günün fırsatını ve bu dönemdeki konjonktürdeki fırsatlar, yani özellikle Suudi Arabistan'da biliyorsunuz son dönemde ciddi anlamda bir yakınlaşmamız oldu. Suudi Arabistan'la ilgili vergilerin kaldırılması ve kaybetmiş olduğumuz Suudi Arabistan pazarını tekrardan kazanmayla ilgili bir çaba sarf ediyoruz. Burada ciddi güzel gelişmeler var. Mısır coğrafyası ile ilgili bir heyet yaptık, gittik. Orada da akreditif sorunu ve paranın transferiyle ilgili sıkıntılarla ilgili taleplerimizi bulundurduk. İnşallah Mısır, kaybetmiş olduğumuz Mısır pazarında tekrardan kazanmayla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bu dönemde lojistiğin sıkıntı çekmesi ve Latin Amerika ve Sahra altı Afrika'dan gelen çok ciddi güzel talepler gelmeye başladı. Sektörel bazda güzel çalışmalar yaptığımız zaman sektörlerimizle ilgili konularına özel fuarlar ve konularına özel büyük alıcılarla bir araya gelerek Her sektörümüzün ihracatını daha fazla nasıl arttırabilirizle ilgili çok detaylı ve güzel bir çalışma yapmaktayız. Önümüzdeki süreçte STA'larla ilgili de beklentilerimiz var ve Ticaret Bakanlığımızda her coğrafyadaki STA'ların daha fazla arttırılması, serbest ticaret anlaşmalarıyla ticaretimizin kolaylaştırılması için çalışmalarımız devam ediyor. Burada da her geçen güzel haber bizi heyecanlandırıyor. Bu arada Türkiye, evet bugün mesela çok güzel bir haber aldık Uğur Bey. Ben bunu size paylaşmak istiyorum. İsveçli bir firmanın hırdavat sektöründe çok önemli bir Assa Abloy firmasının Türkiye'de çok önemli bir kilit üreticisi firmasını satın aldığını duyduk. Yani şu dönemde, şu konjonktürde Avrupalılar ciddi anlamda Türkiye'den hala yatırım yapmaya, Türkiye'yi bir alternatif üretim üssü olarak görmeye ve Türkiye'de yapılan üretimi tüm dünyaya pazarlaması ile ilgili iştahlarının yüksek olduklarını görüyoruz. Bugün okuduğumuz bu haberde sektörümüz için çok sevindirici bir haber oldu. Tüm dünya devlerinin Türkiye'de bu konuyla ilgili B statüsünde Türkiye'de gelebileceklerini, dünyanın B planında hep Türkiye olduğunu görüyor olmak da bizleri hayli heyecanlandırıyor.
Bu noktada şunu da sormak istiyorum. Suudi Arabistan'dan, Mısır'dan bahsettiniz ve İsveç'e temas ettiniz. Peki Avrupa'da yeni hedefler dahilinde yeni pazarlar olacak mı?
Tabii ki Avrupa bizim arka bahçemiz. Yani biz ihracatımızın %50'den fazlasını Avrupa'ya hep ihracat yapıyoruz. Yani Avrupa'dan vazgeçemeyiz. Çünkü otomotivin, beyaz eşyanın, makine sektörünün çok fazla yan sanayilerinin ve beraber ortak üretim yaptığımız Avrupalı şirketlerimiz Türkiye'de çalışmaktalar. Bizim Türk şirketlerimiz Avrupa içinde üretim yapmaktalar, lojistik üsleri kurmaktalar ve derinleşmekteler. Yani Avrupa bizim için çok önemli bir pazar ve vazgeçemeyeceğimiz bir pazar. Gümrük Birliği'nden dolayı da ciddi anlamda orada yerleşmiş durumdayız. Avrupa'nın pazarı çok büyük, üretimi gerçekten çok fazla. Belki ileriki dönemlerde evet euro dolar paritesinden dolayı şu an bir kar erozyonuna uğramış durumdayız. Avrupa'nın karşılığında dolarla ihracat yapabileceğimiz farklı pazarlarda ihracat arayışlarımız devam ediyor. Dolarla ihracat yapmayla ilgili çaba sarf etmek hep zorundayız ihracatçılarımız. Özellikle bunu Latin Amerika pazarı olsun, Sahra Altısı olsun, Orta Doğu olsun, Uzak Doğu pazarında pazar arayışlarımız hep oldu olacak. Ama ne olursa olsun Avrupa'dan biz vazgeçemeyiz. Avrupa'da da lojistik merkezleri kurarak, ürünlerimizi daha yakınlaştırarak, çok hızlı teslimatlar yaparak, ürün kalitelerimizi Avrupa'nın yönünde geliştirerek onların hep üretim üssü olarak onların yanında olduk ve olacağız bundan sonra da. Ben Avrupa'da da hiçbir zaman bizle ilgili iştahın azalmayacağını ve Avrupa'da da son dönemde biliyorsunuz %15'e yakın bir enerji ile ilgili bir tasarruf tedbirleri konusunda Avrupa Enerji Bakanlığı'nın açıklamaları var. Bu %15'lik daralma ciddi anlamda üretimlerinde ciddi bir küçülmeye ve daralmaya gideceğini, bunun alternatifinde de Türkiye olarak bizim burada belki onlara destek olma açısından, onların bazı ürünlerini Türkiye'de üretip tamamlama açısından Birçok noktada ihracatımızı artıracağı yönünde de pozitif yönde beklentilerimiz var.
Biraz önce hırdavat sektörüne temas ettiniz. Türkiye için hırdavat sektörü yeni bir sektör müdür? Sizle telefonda konuştuğumuzda da beni heyecanlandıran bu anlamda şeyler söylemiştiniz.
Evet.
Gelinen nokta nedir?
Evet.
Hırdavat sektöründe neler yapılıyor şu an Türkiye'de?
Evet Uğur Bey, çok haklısınız. Hırdavat sektörü hardware adı altında biz biliyorsunuz Türkiye'de hırdavat sektörünün temsiliyet gücü maalesef çok zayıftı. Biz 2018 yılında kurmuş olduğumuz HİSİAD, Hırdavat Sanayicileri ve İş Alanları Derneği sayesinde şu an 120'den fazla firmamızın sektör temsiliyetinde %80'e yakın temsiliyet gücü olan bir kümeyi oluşturduk. Hırdavat tüm sektörlerin aslında paydaşı, birleştiricisi, kolaylaştırıcısı. Yani hırdavat deyince el aletleri, kilitler, mobilya aksesuarları, menteşeler, tekerlekler, bağlantı elemanları, birçok sektör hırdavat. Bu hırdavatı tüm dünyada hardware adı altında tanımlanmıştı. Ama Türkiye'de maalesef, maalesef hırdavat adı altında bir kümelenme olmadığı için, temsiliyet gücü olmadığı için de makinenin altında, inşaat malzemelerinin altında ve birçok sektörün altında kayboluyordu. Biz bunu hardware, hırdavat adı altında birleştirmeye başladık. Bu birleştirmiş olmamızla da beraber Türkiye'de 10.2 milyar dolar ihracatı gördüğümüz büyük bir sektör olduğunu, 4.76 dolar gibi kilogram ihracat fiyatı olduğunu tespit ettik. Böyle olunca da tüm dünyada bu hırdavatla ilgili biz nasıl kendimizi daha geliştirebiliriz? Türk hırdavatını dünyaya Made in Turkey markasıyla, Made in Türkiye markasıyla nasıl yayabiliriz'i heyecanlandık. Bu konuyla ilgili de güzel fuarlarımız, Türkiye'de ilk defa düzenlemiş olduğumuz Uluslararası Hardware Eurasia adı altında TÜYAP'ta bir fuar gerçekleştirdik. Şimdi önümüzdeki günlerde Eisenmeier Köln'de bir fuarımız var. Ona gidiyoruz. Almanya'da dünyanın en büyük fuarlarından birine olacağız. Hırdavat'ta da çok ciddi hedeflerimiz var. Dünyada hırdavatın merkezini Türkiye, Türkiye'de de hırdavatın merkezini İstanbul yapmayla sloganlarımızla, hedeflerimizle ve hayallerimizle hem üretim hem istihdam hem de ihracat yönünde heyecanlı çalışmalarımız devam ediyor. Ve ileriki günlerde inşallah çok daha büyük rakamları size açıklarız. Sizlerle çok daha katma değerli rakamları sizlerle paylaşıyor olacağız. Umuduyla da çalışıyoruz.
Tabii ümidimiz bizim de umudumuz o yönde. Sadece demir çelik sektörünü de konuşmayacağız demiştik aslına bakarsak. Bakır sektörünü de konuşmak isteriz.
Evet.
Peki Türkiye'de bakır sektörü şu an için nerededir?
Şu an bakır sektörüyle ilgili biz Türkiye'deki tek temsiliyet gücü bizde. Bakır sektörünün biliyorsunuz Temmuz ayı ihracatımız 158 milyon dolar gibi bir ihracatımız gerçekleştirdi. Rakama baktığımız zaman yıllık 7 aylık rakama baktığımızda da %20'lik artışla 1.51 milyar dolar gibi bir ihracat var. Bu aslında Türkiye'de önemli bir ihracat kalemlerimizden biri. Ama maalesef girdiğimiz sadece %15'lik bazen 20'ye çıkıyor kısmı Türkiye'de yerli ve kendi üretim tesislerimizde karşılanabiliyor. %70'ten fazlası bakırın maalesef ithal oluyor. İthal gelen ham maddemizi biz katma değerli hale getirerek elektrik elektronik sektöründe motor, kablo, birçok iletim malzemesi ve çok stratejik bir şekilde bu ürünü işleyerek tüm dünyaya satmaya çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili de geçen bakanlığımızın yapmış olduğu çok önemli bir çalışma, elemi depoları oluşturarak bu stratejik olan metali çok daha kolay ulaşılabilir. Dünyada elemiye kota olan ham maddelerin elemi akreditasyonundaki depolarda oluşması ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ticaret Bakanlığımızın bu konudaki iradesine buradan teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizi çok önemli bir şekilde anlayıp dinlediler ve aksiyona geçtiler. Çok kısa bir süre sonra Londra Metal Borsası'na kote, alüminyum, bakır, paslanmaz ve tüm alüminyum bu sektörlere yönelik dünyada bir depo oluşturmayı Türkiye'de düşünüyoruz. Bu oluşturduğumuz zaman bu stratejik olan ürünlerimizin Türkiye coğrafyasında yer alması, depolanması ürüne ulaşmada çok daha hızlı bir hale getirecek. Çünkü biliyorsunuz pandemide çok ciddi anlamda taleple ilgili sıkıntılarımız oldu. Ürüne ulaşamadık. Stratejik metaller statüsünde bakır çok önemli bir metaldir. Bakır olmadan ne otomotiv, ne beyaz eşya, ne elektrikli, elektronik maalesef hiçbir şey olmaz. Keza alüminyum ve diğer metallerde de bu metalleri ne kadar kolay ulaşabilir ve coğrafyamızda ne kadar hızlı elde edebilirsek o kadar kolay olacak. Bunun alternatifi hemen karşımızda Dubai'de ve Hollanda'da iki tane elemi deposu var.
Evet.
Bu depolardan malları getirmemiz 15 günler, 20 günler, bir ayları bulan bir süre var. Bizim bir ay beklemeye vaktimiz yok. Bir an önce ham maddeye ulaşıp bunu mamul haline getirip dünyaya daha katma değerli satma ile ilgili heyecanımız var. Bu konuyla ilgili de bakanlıkla ilgili çok güzel çalışmalar yapıyoruz. İnşallah bu konuyla ilgili bir yönetmelik değişikliğinde sizler de bunun haberini mutlu bir şekilde vermek istiyoruz.
Güzel rakamlardan bahsettiniz. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli görüşler, yorumlar için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar efendim.
Sağ olunuz, teşekkürler. Efendim son olarak demir ve demir dışı sektörü konuştuk ki bu başlıkla paranın yönüne nokta koyuyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın.